Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilmece challenge'ını oynuyoruz. Bilmece challenge'ını oynuyoruz. Bilmece challenge'ında size şöyle elimde kalem var. Burası benim bölgem, burası annemin bölgesi. Şimdi arkadaşlar annem bana bilmece soracak. Bilersem buraya artı, bilemezsem çarpı.
Bilemezsen bir şey koyma bence Asya.
Bence bilemezsem çarpı koyalım. Ama o zaman oyunda kaç tane çarpı varsa o yenilsin. Anladın mı?
Bence bilenlere artı koyalım ve yetsin. En çok artısı olan kazanır.
Tamam. Ama azıcık da eksisi olan eksi de yapalım. Yani çarpı da yapalım.
İyi tamam, sen nasıl istiyorsan. İlk kim başlıyor? Taş kağıt makas mı yapalım?
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Sen yendin.
Evet, ben taş yaptım ve onu yendim. İlk ben başlıyorum o zaman. Hayır, hazır mısın? Yer altında sakallı kök. Biraz düşün.
Pırasa.
Pırasa mı? Vay, hemen bildin ya. O zaman kendine bir tane artı koymak ister misin?
Ne?
Kendine artı koymak ister misin? Bildin ya. Evet, bravo.
Anne ben şu
Nasıl istiyorsan. Bakayım. Evet, şimdi sıra sende, sor bakalım bana.
Ne desem? Arkadaşlar siz de bunu iyice düşünün. Yedek tokmak. Bunu bilmeyen almak. Anneciğim sen söyleme, arkadaşlarım belki bilir.
Ben anlamadım ki, birazcık daha güzel konuş. Yedi delikli tokmak.
Yedekli tokmak. Bunu bilmeyen almak.
Bunu bilmeyen ahmak.
Arkadaşlar da
Neydi bu? Kafa.
kafa.
Evet, delikleri hangisiydi?
Ama kısaca şuna beyin diyebilirsiniz arkadaşlar.
Beyin değil, kafa.
Ama kısaca
Kafanın, başın. Bak, iki tane göz deliği, iki tane burun deliği, bir tane ağız, iki tane de kulak, yedi tane delik yaptı. Bana da artımı koyar mısın lütfen? Evet, teşekkürler Asya. Sıra bana geçti. Kuyruğu var at değil, kanadı var kuş değil. Hadi biraz arkadaşlara izin ver düşünsünler. Ve arkanı dönme videoya. Güzel dön bana doğru.
galiba bu şey balık.
Balık, kuyruğu var at değil, kanadı var kuş değil. Kendine artıni koy o zaman. Evet, 2-1 Asya öne geçti. Vay canına.
Ben de sanmıyorum.
Yenilecek miyim yoksa? Evet.
Arkadaşlar düşünün bunu. Anne biraz uzun süre arkadaşların düşünmesine izin ver.
Neymiş söyle.
Ay.
Çat. Orada, ay neydi? Çat orada, çat burada, çat kapı arkasında.
Yerinden şey yapma, videoyu şey yapıyorsun.
Çat orada, çat burada, çat kapı arkasında. Biraz düşünün.
Çat orada, çat burada, çat.
Siz de iyice düşünün arkadaşlar. Bu zor.
Çat orada, çat burada, çat kapı arkasında. Ne?
Söyleyeyim mi?
Toz. Toz mu?
Toz.
Halı.
Evet, söyleyeyim mi?
Kapının kolu.
Söyleyeyim mi?
Söyle, bilemeyeceğim galiba. Ayağa kalk. Seni çekmekle zorlanıyorum.
Mesela şey demek. Ay, süpürge. Eskiden süpürgeleri kapının arkasına koyuyormuşsunuz. Çat orada, çat burada, çat kapı arkasında.
Vay canına, bana kocaman bir eksi o zaman. Ama bir şey söyleyeceğim. Çok mantıklı biliyor musun? Evet, süpürge. Eksi. Evet.
<laughs>
Çarpı mı bilemedim. Da da. Ha, şimdi ben sana zor bir şey bulayım da. Ben şimdi sana zor bir şey bulayım da.
Bul bakalım.
Benim bir hayvanım var. Kuyruğundan uzun burnu var.
Fil.
Ya biraz düşün bari be. Asya şuraya geçer misin? Canım benim, çekemiyorum. Tamam, bravo, bildin. Ama arkadaşların düşünmesine hiç izin vermemişti. Neyse, kendine bir artı koy bakalım.
<laughs> Artık ben öndeyim.
Evet, bravo. Bu kadar bilmeceyi nasıl biliyorsun ben bilmiyorum. Neyse, evet, sıra bende. Şurada dur aşkım. Sıra evet bende. Sor bakalım gelsin.
Ne sor? Yer altında turuncu minare.
Yer altında turuncu minare. Yer altında yetişecek ve turuncu olacak. Bu biraz kolay oldu benim için. Havuç.
Evet.
Evet, artımı istiyorum hemen.
Şunu şöyle şöyle.
Evet.
Ay ay.
Aa, bana gelince kalem yazmıyor artıyı. Niye bitti kalem?
Bilmiyorum. Ay ay.
Ha.
Anne bu yazmıyor.
Neyse, artı koy sen gene de hafif hafif. Başka kalem bulamayız.
Anne diğer kalem var. Şurada ama kırmızı neyse.
Artı koy sen şimdi. Tamam, bir kere yok. Silik silik, tamam belli. Aa, belli, tamam.
Neyse o kadar oldu ya.
Yani benim artımı atmaya elim varmıyor.
Arkadaşlar.
Böyle bir şey olamaz yani.
Yani bu kalem güzel çizmiyor kalem.
Asya. Şimdi zor bir soru. De.
Kalem çizmiyor anne senin artık.
Evet, olamaz. Otur. Dereler tepeler şık şık küpeler. Dereler tepeler şık şık küpeler.
Küçük. Arkadaşlar için biraz zoom.
Bekliyor musun? Cevabı biliyor musun?
Evet.
Vay canına, bilemeyeceğini düşünmüştüm. Şu anda ben internetten bakarak soruyorum.
Şıkır şıkır. Şıkır şıkır.
Ne?
Küpeler küpeler, kirazlar kirazlar.
Evet, bravo. Bak bakalım kalem senin artıni yazarken yazacak mı? Ha? Hadi bakalım.
<laughs>
Yazıyor mu? <laughs> Hemen yazdı. İnanamıyorum ya. Burada bir haksızlık seziyorum.
Evet.
Neyse. Şimdi sıra sende, bana sor bakalım.
Ben de arkadaşlar ojelerimi göstereyim.
Ojelerimiz evet çift renk sürmeyi çok seviyor arkadaşlar. Neyse.
Evet.
Elbisenle de uyumlu olmuş bu arada ojelerin.
Kırmızı kırmızı.
Hadi otur yerine. Evet şimdi sor bakalım.
Ben
Gelsin benim zor bilmecem.
yer altında sarı. Ay, yer altında yağlı kayış.
Ya.
Sen arkadaşların
Sen de hep yer altından şeyler soruyorsun. Yeraltı bizi bitirecek. Yer altında yağlı kayış.
anne arkadaşların bir düşünmesine izin ver.
Bir şey söyleyeceğim. Aklıma birkaç bir şey geliyor.
Hı hı. Söyle.
Söylemeye başlayayım mı?
Evet.
Solucan.
Hı.
Yılan.
Evet.
Yılan. Evet.
Bakalım sen de çizecek mi artık?
Bakalım hadi bakalım.
Evet, çizdi.
İyi, iyi. Teşekkürler kalem. Yerine geç şimdi. Şu anda kaça kaçız? Sen 4 tane bilmişsin. Ben 3 tane bilmişim. Bir tane çarpım var bilememişim.
Evet.
Okey.
Benim.
Okey. Senin bilemeyeceğin sorular da gelir.
Belki. Sonra sonra zor. Sonra sonra zor sorular.
Ha, bunu bilemeyeceksin. Çocukların yuvası bilgi doludur orası.
Kitap.
Hayır.
Okul.
Çocuklu okul ya.
Ama çocukların bilgi yuvası deyince anladım.
Anladın mı? At bakalım. Hadi hadi at artına at. Bu arada da elbiseniz çok yakışmış Asya Hanım.
Teşekkür ederim çok.
Geç şimdi. Hadi zor sorumu sor bakayım bana.
Ne desem evet. Yer altında
Yer altında bilmecelerin bitmedi mi kız?
<laughs> sarı sarı top.
Yer altında sarı top. Bu ne ya? Kaplumbağa mı?
Evet.
Karınca.
Evet.
Yer altında sarı top. Allah Allah.
Söyleyeyim mi?
Yer altında sarı top.
Söyleyeyim.
Söyle.
Patates. <laughs> İkinci çarpın geliyor.
Oo. Ya inanılır gibi değil ya. Abi yeraltı bizi bitirdi ya. Çarpı dıdıt. Yerine geç. Seni çekemiyorum orada.
Benim hiç çarpım yok arkadaşlar. Annemin iki tane çarpısı var.
Abi bu o kadar çok bilmece çekemiyorum anneciğim, yerine geç.
O kadar çok bilmece biliyorum.
O kadar çok bilmece sorulmasını seviyor ki Asya. Sürekli herkesin ona bilmece sormasını istiyor. Ve bu şekilde bilmece repertuarı oluşturdu resmen.
Sor.
Ay.
Altından su içerim, üstünde çayır biçerim.
Koyun.
Ya bunu zor olduğunu düşünmüştüm gerçekten. Bunu kim öğretti sana ya? Yerine geç, oradan çekmiyorum.
Linalardan izledim. Linalardan duydum.
İyi tamam, hadi kendine artıni koy ya. İyi iyi, mutlu ol mutlu.
Allah aşkına benim hiç çarpım.
Evet evet, koy koy, diz artıları. Porselen takımı gibi dizdin alt alta. İyi, yerine geç. Sıra sende, sor bakalım.
Ne sorsam ne sorsam. Dalda tüylü top.
Dalda tüylü top. Hadi bir top daha geldi bakalım. Kopya mı vermeye çalışıyorsun bana?
Aa.
Dalda tüylü top. Ya ben anladım, bu bir meyve.
Aa.
Tüylü meyveler. Ayva.
Aa.
Tüylü başka ne var kız?
Söyleyeyim mi?
Söyleme, dur biraz düşüneceğim. 3 tane çarpım olamaz artık. Dalda tüylü top. Şeftali.
Evet.
Aa, yaşasın.
Bakalım yazacak mısın? <laughs>
Yazar yazar. Zar zor biliyorum. Oley yazdı. <laughs> Otur yerine otur. Oralarda seni çekemiyorum bir tane.
Dur kalp atayım kendime.
Kalp.
Hiç çarpım yok.
Anneye niye atmıyorsun?
Çünkü senin çarpın var. Benim yok.
Şimdi arkadaşlar ne sorsam?
Allah aşkına bu da kalp ya.
Tavan üstü takır takır zannedersin halı dokur.
Gerçek halı
Aa, bilmeceyi de biliyor. Cevabı kesin biliyorsundur o zaman.
Biliyorum.
Ya inanamıyorum sana.
Öyle.
Nereden öğrendin bu kadar bilmece?
Arkadaş düşünmesi için. Arkadaşlar sizin düşünmeniz için yapıyorum ama size bir şey daha diyeceğim. Anneannem benim bilmece yazıyor. Hep o yazıyor. Şimdi siz bilemiyorsanız ben size söyleyeyim.
Söyle.
Fare.
Fare. Kendine artıni koy, doğru söyledi. Çok komik. Evet, yenildiğime gülüyor. Evet arkadaşlar. Neyse, başka bir bilmece challenge'ında.
Dinleyecek galiba. Şöyle.
Evet, hadi at bakalım artık. Evet, şimdi sıra bana geldi. Bakalım, zor bir imtihan. Acaba çarpımı alacağım artımı? Buyur söyle. Sor. Kalemi ağzından çek istersen.
Dalda kilitli sandık.
Dalda kilitli sandık. Asya orada çekemiyorum seni bir tane.
Dalda kilitli sandık arkadaşlar.
Bir sandalyenin olduğu yere geç. Dalda kilitli sandık.
Dalda kilitli sandık.
Gene bir meyve bu. Sandık gibi olan bir meyve.
Yo, meyve değil.
Meyve değil mi? Dalda kilitli sandık.
Sana şöyle kopya vereyim. Sağlıklı bir şey.
Sağlıklı bir şey. Daldaysa zaten sağlıklıdır. Aa, buldum.
Söyleyeyim.
Buldum.
Ne?
Hani bir tane hazine sandığı diye bir kitap okumuştuk. Oradaki değil mi?
Hangisi?
Ceviz.
Evet.
Hani sincapları gösteriyordu anneannesi.
Ceviz.
Diyordu ki hazine sandığı bulun bana bir tane.
Tamam. Tamam dur hemen de.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ceviz meyve bu arada değil mi ya?
Değil. Değil.
Meyve ya ceviz.
Kuru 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 yemiş.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Sağlıklı.
Sağlıklı ama ilk önce meyve, sonra kurutulunca kuru yemiş oluyor. Bilmem, meyve değil mi ya? Evet, sıra sende, yerine geç.
Anne, kardeşim kardeşim geldi.
Yerine geç. Açma, tamam, dur yerine geç şimdi. Arabadan atladı, pantolonu patladı. Ne? Bakıyorum cevabına. Ben de bilmiyorum.
Karpuz.
Karpuz mu bakayım? Oh my god, doğru.
Ne açayım ben?
Açma, gel otur, bitireceğiz videoyu zaten.
Karpuz artım alayım.
Artıni al. Son soru.
Anne ya bir tane anne sor sorumu.
Evet, bayağı oldu zaten videonun süresi. Bence bu kadar yeterli. Bir daha yaparız sonra.
Ben soracağım ya.
Son sen soracaksın. Sor bakalım.
Arkadaşlar ne geliyor? Aklıma ne gelsin? Geliyor.
Hadi hızlı olur musun kardeşim, bekliyor.
Yeşilden şapkası, mordan elbisesi.
Yeşilden şapkası, mordan elbisesi. Kalem ağzına sokma bir tane. Yeşilden şapkası, mordan elbisesi. Üzüm mü? Mor üzüm mü? Mor dut. Meyve mi, sebze mi?
Söyleyemem kop.
Oo, zaten yeniyorsun. Yeşilden. Patlıcan.
Evet.
Wow! Sebzeymiş. Meyve düşündüm ilk önce, aklıma gelmedi. Evet. Kaç tane bir sürü bilmece sorduk.
Ben kazandım.
Tabii ki de Asya kazandı. Tebrikler Asya.
Çünkü benim hiç çarpım yok.
Evet.
Evet
Şimdi geç yerine ve veda et. Videoyu sonlandıralım.
arkadaşlar, kanalımızın sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğeni atmayı da unutmayın.
Evet. Daha aslında Asya'nın bir sürü bilmecesi var ama bunu çeksek sabaha kadar video çekmemiz gerekir.
Güle güle.
Başka bir gün gene bir bilmece videosu yaparız.
Evet arkadaşlar.
Ama ben biraz bilmecelere çalışmam gerekiyor. Onu anladım. Kolay çocuk videoları kolay sandım bilmeceleri ama değilmiş arkadaşlar. Hadi el salla bakalım.
Güle güle arkadaşlar.
Gözükmedi. Geriden öpücük atar.
Güle güle arkadaşlar.
Geriden. Aa, teşekkürler Asya. Görüşürüz.